Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Koronavirüs aşısını bulan Özlem Türeci ve Uğur Şahin'den M S hastalarına aşı müjdesi geldi. Sonuç başarılı. Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci geliştirdikleri yüzde doksan beş etkili koronavirüs aşısıyla tüm dünyanın takdirini kazandı. Ancak Şahin ve Türeci sadece bununla yetinmedi ve M S'e karşı tarihte ilk kez m R N A teknolojisinin kullanıldığı bir aşı geliştirdi. Aşı fareler üzerinde başarılı oldu. Ne zaman piyasaya çıkacağı ise merak konusu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. A B D'li Pfizer ile birlikte geliştirdiği yeni tip koronavirüs aşısıyla tüm dünyanın başarısına hayran kaldığı Türk bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin kurucusu olduğu biyoteknoloji şirketi bir başarıya daha imza attı. R N A teknolojisiyle çalışmalarına devam eden şirketin deneysel M S aşısı farelerde olumlu sonuç verdi. M S hastalığı nedir? Otoimmün hastalıklar adı altında sınıflandırılan M S, beyinde ve omurilikte mesajları taşıyan sinir telleri etrafındaki koruyucu kılıfın olağan çalışmaması durumunda meydana geliyor. Merkezi sinir sistemi ile organların bilgi iletişimini sağlayan omuriliğin miyelin tabakası üzerindeki fiziksel tahribatın bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. BioNTech'in deneysel enflamatuar olmayan aşısının ise miyelin tabakasına karşı görülen anormal bağışıklık tepkilerini azaltmak için tasarlandı. Science dergisinde yayımlanan deneysel otoimmün ensefalomiyelit çalışması için enflamatuar olmayan bir R N A aşısı adlı çalışmada BioNTech'teki araştırmacılar Almanya'daki Johannes Gutenberg Üniversitesi'ndeki Mainz Araştırma Enstitüsü'ndeki meslektaşları ile birlikte deneysel otoimmün ensefalomiyelit modeline dayalı M S'in çeşitli fare modellerinde m R N A aşısının etkilerini test ettiler. M S hastalığı farelerde önlendi. Değerlendirilen tüm fare modellerinde elde edilen sonuçlar aşının M S hastalığının gelişimini önlediğini veya hastalığı erken aşamada durdurduğunu ortaya koydu. Ayrıca hayvanların motor sinirlerinin işlevini geri kazandığını gösterdi. Bununla birlikte tedavi edilen farelerin beyin ve omuriliğinde önemli ölçüde az sayıda proinflamatuar bağışıklık hücresi ve daha az miyelin hasarı görüldü. Diğer taraftan bilim insanları tedavi edilen farelerin genel bir bağışıklık bastırma belirtisi göstermediğini belirtti. Bu durumda ise M S hastaları için mevcut bağışıklık bastırıcı tedavilerle ilişkili olumsuzlukların üstesinden gelinebileceğine dair büyük bir umut yarattı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.